Bir varmış, bir yokmuş. Çok büyük bir dağın tepesinde küçücük bir kulübede yaşayan bir aile varmış. Anneleri çocuklarına harika yemekler yaparmış.
Babaları?
Fırtınalardan, vahşi hayvanlardan korurmuş.
Keşke sen de bizi korusan. Annemi de.
Koruyacağım oğlum.
Söz mü?
Söz.
Bak bu ablanın adı Güneş. Sen de adını söylemek ister misin?
Sendeki bu yürek var ya, Harran Ovası'nda yok. Senin bu yaptığını kimse yapmaz.
Bir gönüle aşk girince olmazlar oldurulur derviş amca. Ayırmaya da kimsenin gücü yetmez.
Yorulmadın mı anne? Hep bir yol, bir çare bulmaktan.
Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde, bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi?
Annem Ankara final bölümüyle yirmi üç Mart Pazar akşamı Kanal D'de.